Özledikçe daha çok seviyor insan. Sevdikçe daha çok özlüyor. Özlemek sevmenin bir parçasıymış ama insan sadece yürekten sevdiğinde özlüyor be. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum ama işte. Evet evet öyle. Sadece seni istiyorum. Senin sesini, senin kokunu, senin gözlerini, senin bakışlarını, senin aşkını, senin sevgini, sadece senin sevgini istiyorum. Kadınım. Evet kadınım. Onun gözleri var ya, onun saçları, onun gülüşü, onun kokusu, onun kişiliği, onun kalbi var ya ve onun sesi. Onun sesi var ya. <laughs> İşte öyle bir şey. Çok çok farklı. Seni sevdiğime hiç pişman değilim be. Varsın imkansız olsun. Hiç kavuşamayalım. Ama kalbine verdiğim heyecan, yüzüme verdiğin tebessüm. Seni sevmek bambaşka bir şey biliyor musun? Çok farklı. Evet çok farklı. Sen sadece benim en sevdiğim kişi değilsin be. Sen benim var ya en sevdiğim yersin lan. Göğsümde taşıdığım, <laughs> evet göğsümde taşıdığım evimsin lan. En sevdiğim zamanımsın. En sevdiğim duygumsun. Sen benim solum, sağım, sonsuzum, her şeyimsin. Evet evet. Kızıyorum belki, kıskanıyorum da, küsüyorum da. Ama tırnağına taş değse var ya, taş değse. İyi ol diye ömrümü, ömrümü hiç düşünmeden verirdim. Evet. Çok seviyorum. Öyle işte be. İşte öyle. Sesini özlemek. <laughs> Senin sesini özlemek. Kokunu. Of, ondan sadece sevgi dilenen bir dilenciyim.